Merhaba arkadaşlar, uzun süren bir hastalık dönemi geçirdim. Ee, henüz tam iyileşmiş de değilim, sesim çok kötüydü, o yüzden yaklaşık bir aydır düzgün video yükleyemedim. Sizlerden çok özür diliyorum. Ee, umarım bundan sonra ara vermeden video yüklemeye devam edeceğim. Ee, ancak biliyorsunuz ki ben kendim çekip kendim yüklüyorum. Böyle herhangi bir sosyal medya ekibim vesairem yok. Ee, o yüzden de e, yapabildiğim kadar yapmaya, size ulaşmaya çalışıyorum. Bu videomda Nisan ayının genel etkilerinden biraz bahsedeceğim. Burç yorumlarını da ayrıca çekeceğim. Güneş yirmi Nisan'a kadar Koç burcunda kalacak. Güneş Koç burcuna geçtiğinde büyük bir heyecan ve motivasyonla hayata geri dönersiniz. Bu geçiş bahar mevsimini ve yepyeni bir astrolojik yılı başlatır. Bu nedenle de yeni başlangıçlar için harika bir zaman olacaktır. on üç Nisan'da saat üç yirmide Ay Güneş'le karşıt açı yapacak ve Dolunay meydana gelecek. Dolunay Terazi burcunun yirmi üç derece on dokuz dakikasında gerçekleşirken yükselende de e, Kova burcunu görüyor olacağız. Dolunay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın sekizinci evinde meydana gelecek. on altı Nisan'a geldiğimizde saat sıfır dokuz yirmi beşte Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Ee, Koç burcundaki Merkür hızlı ve seri düşünmeyi teşvik etme eğiliminde olacaktır. Fikirler ve düşünceler hızla gelebilir. Bu da hızlı karar vermeye ve keskin bir zekaya olanak tanıyacaktır. on sekiz Nisan'da sabah Mars Aslan burcuna geçiş yapıyor olacak. Mars bu burçta on yedi Haziran'a kadar kalacak. Mars Aslan burcundayken kişinin istek, enerji ve iddiacılığı ön plana çıkar. Liderlik gücünüz kendiliğinden çaba harcamadan ortaya çıkacaktır. Özellikle kendilerine fazla güvenen insanlarla bir araya, bir arada olduğunuzda kendinizi gereğinden fazla iddialı ve küstah olmaktan korumalısınız. on dokuz Nisan'da yirmi iki elli sekizde Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor olacak. Güneş bu burçta yirmi Mayıs'a kadar kalacak. Tüm Boğa burcu doğumluların şimdiden doğum günlerini kutluyorum. Maddi kaynaklarınızı geliştirebileceğiniz, güvenlik ihtiyacınızın artacağı zamanlar olacaktır. Yemek, içmek, huzur, güven ve para konularında olumlu etkiler alabilirsiniz bu dönemde. yirmi yedi Nisan saat yirmi iki otuzda Ay Güneş'le kavuşum yapıyor bu kez. Yeniay meydana geliyor. Yeniay Boğa burcunun yedi derece kırk altı dakikasında meydana gelirken e, yükselen de Yay burcunu görüyor olacağız. E, Yeniay Ankara'ya göre çıkartılan haritanın e, beşinci evinde meydana gelecek.
otuz Nisan'da e, saat yirmi on yedi e, civarı Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor olacak. Venüs bu burçta altı Haziran'a kadar kalacak. Venüs Koç burcundayken e, aşk spontane ve doğrudan yaşanır. Bu ateşli etki altında kovalamaca bizim için çok heyecan verici olacaktır. E, bu saydıklarım e, kısaca bahsettiğim gezegen geçişlerinin detaylarını e, o konularda özel olarak çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. E, Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. E, henüz kanalıma abone olmadıysanız tamamen ücretsiz olan aboneliğimden abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir de şimdi hype puanı çıkmış. Hype'ı da görürseniz basarsanız teşekkür ederim. Hepinize güzel bir gün geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.